Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. sekiz on dört Haziran haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, Güneş İkizler Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor. Güzellik gezegenimiz, aşk gezegenimiz Venüs de İkizler Burcu'nda ve retrosu bu haftadan itibaren devam ediyor ve artık sabah yıldızı olarak onu göreceğiz. Ee, ve biraz daha savaşçı bir Venüs söz konusu. Tabii ki her türlü sosyal ilişkimizde, arkadaş ilişkilerimizde, grup çalışmalarımızda e, Venüs zaman zaman biraz huzursuzluklar, karışıklıklar getirme potansiyeli de taşıyor. Buna dikkat edelim. Özellikle çevremizdeki kadın figürlerle ilişkilerde, kadın arkadaşlarla ilişkilerde zaman zaman memnuniyetsizlikler, bazı çekişmeler olabilir. Bunu göz önünde bulundurmakta fayda var. Bu hafta Balık burcunda ilerleyen Neptün Güneş'le tam bir açı yapacak. Hafta başından itibaren bunu hissedebiliriz sevgili aslanlar. Özellikle parasal konularda daha mantıklı, planlı, programlı hareket etmek gerekiyor. Çünkü para alanınızı etkiliyor bu kavuşum. Biraz hani beklentilerinizin dışında durumlar olabileceğini, bazı belki hayal kırıklıklarının olabileceğini ya da bazı hesap işlerinde karışıklıklar olabileceğini işaretçisi. Özellikle hafta ortasından itibaren her türlü harcamada, finansla ilgili konularda e, dikkatli olalım. Borçlanmamak gerekiyor. Kredi almak gibi konulara zaten daha önceden de uyardık. Haziran ayında çok yaklaşmamakta fayda var. E, biraz bu dönemi e, sakin, önemli bir harekette bulunmadan, önemli kararlar almadan geçirmekte fayda var. Evet e, sevgili aslanlar, bu hafta pazartesi Ay Oğlak Burcu'nda olacak. Pazartesi iş tempomuz, günlük hayatımız biraz öne çıkıyor. Meşguliyetlerimiz var. Ee, belki ev içerisinde de hani genel olarak sizi zorlayan, zaman zaman hani e, kısıtlayan, yani çok da yapmaktan hoşlanmadığınız işlere zaman ayırmanız gerekebilir. Salıdan itibaren Ay Kova burcuna geçecek. Perşembe öğle saatlerine kadar iki buçuk günlük süreç ilişki dinamikleriniz için oldukça öne çıkıyor. Yani bu hafta özel ilişkilerinizde, özellikle ikili ilişkilerinizde çok hareketli enerjiler var. Ee, uzun süredir görüşmediğiniz kişilerle de bağlantıya geçebilirsiniz. Onlarla hani yarım kalmış bazı işlerinizi tamamlayabilir, bazı görüşmelerinizi yapabilirsiniz. Ee, eşinizle, partnerinizle ya da işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle de bu hafta aktif olarak temasta olabilirsiniz ve bunlar çok da verimli olabilir sizin için. Perşembe öğle saatlerinden itibaren Ay Balığa geçecek. Özellikle Perşembe günün ikinci yarısı, Cuma ve Cumartesi günleri e, finans konularında borçlanırken, alışveriş yaparken, e, hesap yaparken Daha dikkatli, temkinli olmakta fayda var. Çünkü Mars Neptün'le de birleşecek. Biraz sağlık konularında da zorlayıcı olabilir. Özellikle beslenmenize dikkat edin. Aldığınız ilaç kullanıyorsanız buna dikkat edin. E, alkole zaten dikkatli yaklaşalım. Küçük kazalara, sakarlıklara, özellikle su ve deniz alanlarında olabilecek kazalara daha dikkatli yaklaşmakta fayda var sevgili aslanlar. Sağlıklı ve mutlu bir hafta dilerim. Hoşça kalın.